Valla ben vereyim. Gençler kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Valla ben de vereyim. Ben de emeğim de
Şey, taş döşeseniz.
Sen bu işten anlıyorsun. Başka.
Bir, bir. Evet. Sen dün getirdiklerinizden bir.
Döşe döşe döşe.
Biliyor musun?
Bir çalışma başlattınız şehir içi kaldırım ve parke yol yapımı.
Evet.
Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Ya arkadaşlar, dört Haziran e, tarihi itibariyle e, birimlerimizce hazırlanan yaklaşık maliyet çerçevesinde yüz yetmiş bin metrekarelik kilitli parke taşı yapım işi ihalesi yapıldı. Fakat ihale sürecinde bazı firmaların e, itirazları oldu. Ondan dolayı e, K İ K'e sirayet etti durum. K İ K tarafından yapılan incelemeler sonucunda ilgili firmanın itirazı yerinde görülerek şu anda yapımına başlanan firma tarafından yol yapımına başlandı. E, dolayısıyla şehrimize, halkımıza hayırlı uğurlu olsun. Halkın genel beklentisi de yol talebi çok büyük bir, e, evet, <laughs> çok çok ciddi bir talepleri vardı. E, gerek e, kilitli parke şantiyemizde kendi imkanlarımızla gerekse asfalt plantimiz şu anda e, çalışır vaziyette. Sahayı gezdiniz, hep birlikte inceledik. E, hem kilitli parke taşı, eş zamanlı olarak asfalt, bir de kendi imkan ve kabiliyetlerimizle diğer mahallelerde de kendi oluşturacağımız ekiplerle kilitli parke taşı yapımına e, büyük bir hız vereceğiz. Eş başkanlarımızın bu yönde kararlar, kesin talimatları var. İnşallah halkımızın beklentilerine bu yönde cevap olmaya çalışacağız. Sıkı bir şekilde denetliyoruz. Kontrollerimizi meclis üyelerimizle beraber e, yapıyoruz. İnşallah halkın beklentilerine cevap oluruz.
Toplam kaç kilometre yapılacak? Ne kadar?
E, toplam yüz yetmiş bin metrekare, bu da on iki kilometreye tekabül ediyor. Ama bunun dışında kendi imkanlarımızla kilitli parke taşı e, şantiyemizde ürettiğimiz taşlarla da ayrıca oluşturacağımız ekiplerle diğer mahallelerde rehabilite, yani bakım, onarım ya da sıfırdan yapma işlerini de en kısa sürede başlatacağız. Gördüğünüz gibi bazı yerlerde de asfalt atılacak, yani program dışındaki yerlere de biz kendi imkanlarımızla asfalt atmaya başladık. Hatta Titiz Sokak'ta denemesini yaptık. Şehitler Mahallesi Titiz Sokak'ta çok verimli bir çalışma oldu. Aynı çalışmaları diğer yerlerde de aynı şekilde devam ettirmeye çalışacağız.